Ne yapıyorsun? Süslü. Süslü gel buraya. Süslü. Ne yapıyorsun Süslü? He? Ne yapıyorsun? Süslü. Güneşleniyor mu? Gel. Süslü. Süslü gel buraya. Süslü. Süslü. Kuyruğu da varmış. Kuyruğu da varmış. Kuyruğu da varmış. Ne oldu? Acıktın mı? Gel. Süslü. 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 Gel. Gel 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 gel. Gel sevelim biraz seni. Gözüne ne oldu lan? Ha, uyuyor. <laughs> Süslü. Süslü araba kirlenme gel. Süslü. Ha, drone uçuruyorlar bak. Bak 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 drone uçuruyorlar. Drone drone drone. Süslü. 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 Drone uçuruyorlar. Süslü drone. Gel gel gel. Oraya bak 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 bak. Ne var orada? Süslü. Abası bak.
Süslü. Süslü.
Bak bak bak.
Bebeğim. Aşkım. Yerim seni bebeğim. Kızım gel gel. Onun maması vardı ya. Dur kızım, ben senin mamanı getireyim. Kumaş buradasın değil mi?
Seni görünce nasıl durdu?
Kumaş buradasın değil mi? Gel.
Anne. Fıstığım. Fıstığım.
Bu kadar sevimli olabilir değil mi?
Evet, cevabını aldın mı? Evet kızım. Evet kızım. Mahallenin en güzel kedisi benim kızım.
Kaçtı geldi ama.
Bebişim. Hadi gel senin mamanı alalım gelelim gel. Çıkalım.
Tamam gel gel buraya gelecek. Annen gelecek gel. Drone uçuyor bak, drone drone drone. Drone'a bakıyor Allah'ım yesinler seni. Droncu mu ne kız? Süslü dur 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 dur. Süslü. Süslü dur.
Aşkım. Aşkım gel. Gel bebeğim. Gel. Benim bebişimin maması.
Acıkmış mı bu?
Hem nasıl? Çok güzel oldu benim kızım. Bunu ben veterinere götüreceğim bu hafta.
Hı.
Yıkattırıp aşısını yaptıracağım. Belki bu hafta eve katarım bunu, soğuk etkilenmesin diye. Yıkattırayım.
Aşk değil mi bu?
Evet. Ama ne güzel bir kedi oldu. İlk fotoğrafları var bende.
Hı.
Çelimsiz, zayıf yavrum. Bak bir senede ne kendini topladı. O yeter mi sana? Yeter herhalde.
Bu kedi de yeni geldi. Bakın. Hı. Süslü. Şişt, bak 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 bak. O da yeşil gözlü.
Oy Allah ceza verecek. Süslü. Tırmaladın mı beni kız? Aa, acı çıktı. <laughs> Süslü en aşağıya. Süslü. Ne işin var kız orada?
Pazara girmek notları ona göre verdiler. doksan yedi mi ne? Ama sırf sözlü yani. Der, derse katılıyor diyor.
Süslü.
Geçersiz onlar. Oyuncak. Gel gel gel. Bak bak bak. Süslü. Gel gel gel. Gel. Gel.
Benim Arnavut'ta senden daha iyi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Gel gel, burada yem var, gel. Gel. Bak burada yem var, gel. Gel gel gel. Bak yem. Ye. Ye- Yemeyeceğim, bitti mi? Hadi bay bay, ben gidiyorum. O ablan değil ki. Bay bay. Hadi hoşça kal. Uyu bakalım miskin kedi. Hadi bay bay Süslü.